Başla.
Nasılsınız?
Merhaba Esra Hanım.
Merhaba.
Alışveriş günü bugün.
Evet, bir şeyler alıyorum. Bir seyahate gideceğim öncesinde eksikleri tamamlıyorum.
Tatil mi?
Tatile.
Yurt içi, yurt dışı.
Yurt dışı. <chuckles> Görürsünüz birkaç gün.
Orası daha mı uygun? Yurt dışı.
Yo, orası daha uygun diye değil. Orada hani çok dolaşmak zorunda kalacağım. Yaz sezonu yeni geldi. Eksikleri tamamlamaya çalışıyoruz yani.
Tatil fiyatları biraz pahalı olduğu için.
İnanılmaz, çok merak ediyorum bu sene lahmacunda başımıza ne gelecek diye. Çünkü okuduğum fiyatlar akıl almaz bir durumda yani. Hele şu geçen 1 milyonluk bir hesap gördüm. Acaba ne yemiş olabilirler, ne içmiş olabilirler diye 2 gece düşündüm inanın.
Liste vardı zaten bir ama yine yüklü bir miktar yani.
Evet. Ben altına zıkkımın kökü yazıp geri verirdim yani mekan sahibine. O nasıl bir fiyatmış bilmiyorum. Ama tabii yani sonuç itibariyle insanın tatile de ihtiyacı var. Gideceğiz bakalım, göreceğiz.
Siz hiç karşılaştınız mı öyle bir hesapla? Yani başınıza geldi mi?
Yani öyle görüp de dudağımın uçukladığı bir şey yaşamadım şimdi, yalan söylemeyeyim ama ya bana öyle bir şey gelse oturup dizlerimi dövmeye başlardım. <chuckles>
İndirim istiyor musunuz böyle gittiğinizde?
Yok, hayır.
Ha, girmiyorsunuz.
Öyle şeyler çok başarılı değilim. Hani böyle indirim istemek falan. Böyle onu yapabilen arkadaşlar çok başarılılar bence.
Şimdi konusu açılmış hep böyle magazinden bir tartışmalar patlıyor.
Evet.
İşte nafakada kadın erkek eşitsizliği. Hesap kitapta da kadın erkek ayrımı ya da eşitliği var mıdır? Kim ödemelidir? Ya da Alman usulü müdür?
Kim ödemelidir? Yani o kişiye göre değişir. Bence yani kim daha güçlüyse o ödemelidir. Kadının eğer daha çok şeyi varsa tabii ki eğer aynı standardı devam ettirmek istiyorsa o da bir şeyler ödemelidir diye düşünüyorum ama hani öyle yok işte kadın dediğin elini cebine atmaz falan filan onları diyemiyorum açıkçası. Hayat müşterek bir yerde.
Evet.
Nafakaya gelince de ömürlük olması bana her zaman çok saçma geliyor. Belli bir yerde bunun bir durması gerekiyor. Yani kadın kendi hayatına gidiyor, hayatına yeni insanlar giriyor ama hala eski eşten nafaka alıyor falan. Onu da çok etik bulmuyorum.
Siz evlenmiş olsanız aynı şekilde talep etmiş olur ya da eder miydiniz? Normal bulur musunuz?
Etmedim, etmem de.
Etmezsiniz değil mi?
<chuckles> Hayır, hiçbir şey istemedim.
Etmediniz. Çocuk olmuş olsa sadece çocuğun zaten normal olarak 18 yaşına kadar
Ha, tabii ki çocuğuna bakmak zorunda. Bir erkek bence eğer ki bir çocuk sahibiyse o çocuğun geleceğinden anne de baba da sorumludur. O zaman baba her türlü o nafakayı ödeyecek.
duyuyoruz işte ünlülerin önce belli rakamları kabul edip işte yıllar sonra o ücretlerin belirlenen fiyatın düşürülmesi için tekrardan dava açtıklarını.
Açtıkları.
Evet.
Ya erkekler boşanırken başından atsın diye her şeyi veriyor kadına.
Normal mi sizce?
Ondan sonra da başlıyor pişmanlık dönemi. Çünkü bakıyor ki bir sonu yok. Her ay belli bir para bir yere gidiyor. Bu sefer ne yapıyor? Koşuyor mahkemeye başvuruyor. Diyor ki beni bundan kurtarın.
Yani tabii o da başka bir şey ama bu arada bu bahsettiğiniz rakamlar çok adaletsiz. Bir kadın var alıyor ayda $10.000, $15.000. Bir kadıncağız var 2.000 lirasını kocasından alamıyor. Yani orada da bir adalette bir enteresanlık var.
Yani burada bir para olayı giriyor yine devreye, değil mi yani?
Evet, para ya.
Yani
Paranın açamadığı kapı, kanatlanıp uçamadığı yer mi var?
Peki evlenip karar alırken bir kadın, yani biliyoruz tabii, lütfen soralım. Erkeğin maddi durumunun çok önemli olması, yani iyi olması birinci sebep midir yoksa iyi insan olması mıdır? Bir gerçekçi bir şey istiyorum.
Bence iyi kalpli olması, bak gerçekçi söylüyorum. İyi kalpli olması birinci kural ama para hiç önemsiz asla diyemem. Paranın tabii ki önemi var. Geçim sıkıntısı evde başladı mı o kavgalar, depresyonlar, insanların o yaşadığı şeyler de bir süre sonra çiftleri ayırıyor.
Ama günümüzde hep böyle erkeğin işi ön plana çıkıyor. Şuyu varmış, buyu varmış. Hadi evlen, evlen kızım ya da
Sen mesela erkek açısından böyle diyorsun ama ben sana şu kadarını söyleyeyim. Bence artık erkekler de parası olan kadınlarla çat diye evleniveriyor.
öyle bir durum da var değil mi? O da doğru.
tersine mi döndü son zamanlarda?
Ha?
Tersine mi döndü biraz?
Bence dünya tersine döndü. Eskiden kadınlar için hep böyle zengin koca arıyorlarmış derlerdi.
Evet. Evet. İyi, yani
Ama şu anda bence erkekler eğer kadın zenginse, aa şunları var, bunları var, böyle ballandıra ballandıra anlatıyor
evet.
Var mı çevrenizde gördüğünüz öyle
vallahi. Var tabii, olmaz mı ya? Mesela evlenmemiş, evlenmemiş, kaç sene kızı bekletmiş, sonra tanışmış işte çok zengin kadın, şöyle böyle bilmem ne, çat diye evleniyor.
Evet.
Ya hayırdır sen öbür kızla niye evlenmedin o zaman?
Çok doğru söylediniz. Bize de gerçek bir, güzel bir cevap verdiniz yani. Hakkını aldım ben.
Evet.
Tamam. <chuckles> Güzel.
Yani orada bir <chuckles> gol atışım oldu galiba.
Evet. <chuckles> Onun dışında efendim neler yapıyorsunuz?
şey var?
Bir sürü tartışma var magazinde. Siz de sorayım.
Evet, sor. Hangisini istiyorsun?
Şimdi
Yeterince tartışma aldı zaten güzel
en son bir
Dün
cevaplar Cenker.
şey oldu. Hani
Müjde Uzman.
Ne oldu? Ne oldu?
bir daha bir cevap almak istiyorum. Müjde Uzman'ın bu tükenmişlik sendromu. O yaşandı, bu tanıdık da geliyor bize. Biliyorsunuz daha önce Meryem Uzerli de aynı şekilde o zaman
Aynısını söyleyeceğim. Bak şimdi analizimi dinle. Burada da şöyle bir şey var. Müjde Uzman bence böyle burnunun direği sızlaya sızlaya aşk acısı çekiyor. Ben bunu gördüm onun o paylaşımından. Çok tatlı, çok üzüldüm. Ama hani ne oluyor biliyor musunuz? Her şeyi elde ediyorsunuz. İşte şöhret geldi, para kazandı. Bu sefer ne istiyorsunuz? Sevmek, sevilmek istiyorsunuz. Ve orada bir sevgi açığı olduğu noktada da başlıyor tükenmişlik sendromu. Meryem Uzerli ne zaman tükenmişti? Hamile kalmıştı, bir adama aşık olmuştu. Orada bir tükenmişlik başladı. Yani genelde kadınların işin içinden çıkamadığı konular aşk konuları oluyor bence.
peki
Çünkü bak orada parayı kazanmış, şöhret var, her şey yolunda gidiyor. Allah korusun bir sağlık problemi de yoksa geriye tek bir şey kalıyor. Sevmek, sevilmek. Sevilmedi mi de bu sefer ne oluyor?
Ya,
Zaten konuşmasında diyor ki artık zamane şeyleri çok hızlı tükeniyor diyor. Niye? Çünkü biri kalbini kırmış. Diyor ki yani eskiden böyle bakıyoruz evliler 40 sene 50 sene bir yastığa baş koyuyorlardı. Oradaki isyanı onaydı onun.
Siz yaşadınız mı hiç öyle bir şey?
Tükenmişlik sendromu mu? Yani bu modern adı diyelim. Evet, tabii ki benim de depresyon geçirdiğim, çok kötü hissettiğim, hani ölmek istediğim an bile olmuştur yani. Bir yok olsam dediğim.
Nasıl atlattınız peki o süreci?
Gerçek bir acıyla tanışınca onu önemsemiyorsun ve zamanla artık bence bir süre sonra takmamayı da öğreniyorsun bazı şeyleri. Yani Müjde Uzman'ın kalbini bir prensin çalmasına bakar o depresyondan kurtulması.
Evet. Peki orada hani birkaç temaya da değindi işte. Şan şöhret hiç önemli değilmiş, para hiçbir şey değilmiş, bu kadar ilgi alaka. Bunun için ne diyeceksiniz? Yani insanlar da hani mesela oyuncu olmak isteyen gençlerimize yani ünlü olmak en önemli şey mi? Her şeyi elde etmiş mi oluyorsunuz? Ya da parayı elde edince.
İşte geldiğimiz nokta ne oluyor biliyor musunuz? İşte onları elde edince önemini kaybediyor.
Evet.
Ya bu her şeyde. Mesela işte birini görüyorsun, aşık oluyorsun, elde ediyorsun, soğuyorsun. Bunu daha çok erkekler yapıyor bu arada, alt not düşeyim. Neden? Çünkü sahip olduğun her şey artık senin için kıymetsiz oluyor. Şimdi Müjde Hanım parayı buldu, şöhreti buldu. Bu sefer ne kalıyor? Sağlık problemi de yoksa aşk kalıyor. İşte orada da aşkta da istediğini bulamayınca hiçbiri önemli değil diyor. Beni yeter ki biri sevsin diyor. O kadıncağızın röportajında ben sadece bunu gördüm.
Evet.
Sevilmek istiyor.
Peki şöhret olmak isteyen gençlerimize yani çünkü artış var oyunculuk isteyenlerde.
Çok var hem de.
Yani bu aslında bir de örnek değil mi? Bunun her şey olmadığı anlamında. Yani bir ders çıkarmaları anlamında.
Kesinlikle. Tabii ki. Yani ne yapmaları lazım?
Ne yapmaları lazım?
Yani bir kere işte böyle dışarıdan çok renkli gözükse de sonuç itibariyle karşımızdaki insanlar da birer etten kemikten insan. Yani o da sevilmek istiyor, o da acıkıyor, o da uyuyor. Yani şan şöhret sana her şeyi birden getirmiyor.
Evet.
Getirdiklerini doğru değerlendirirsen zaten onu yıllara taşıyorsun ama bazen gerçekten hiçbirinin bir önemi kalmıyor. Yani paranın ne önemi var sağlığın olmadıktan sonra?
Evet.
Kimse seni sevmiyor ve mutsuzsan ne önemi var mesela? Şöhretin ne önemi var? Yani sokakta tanınmanın ne önemi var?
Paradansa sevgi daha önemli bir şey.
Bence sevmek çok önemli. Sevmek de sevilmek de çok önemli.
Peki Müjde Hanım neden acaba bunu söylemedi? Yani aşk acısını çektiğini gizlemek istedi yani.
Yani ama o bence o videonun bir gittiği kişi var. O kişi kendini illaki biliyor. O da görmüştür o paylaşımı. Tabii ki o ben aşk acısı çekiyorum falan. Bu da çok küçük düşürücü bir şey ya. Bunu söyleyememiştir.
Ha, evet.
Kendini incitmemek için. Ama demiştir işte dedi ki ben işte tükenmişlik yaşıyorum. Hiçbir şeyin bir kıymeti yok. Her şeyi çok çabuk tüketiyoruz. Her şey çok geçici. Bunların altına aslında karşı tarafa bir gönderme yaptı o.
Peki, teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Çok anlattım değil mi? <chuckles>
Hayır.